Türkiye'nin enerji kaynakları, yer altında bulunan madenlerden ısı ve elektrik elde edilenlere enerji kaynağı verilir. Enerji kaynakları kendi içerisinde iki gruba ayrılır. Yenilenemeyen enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynakları olmak üzere. Yenilenemeyen enerji kaynaklarımız taş kömürü, lignit, petrol, doğalgaz ve nükleer enerjidir. Yenilenebilir enerji kaynaklarımız ise hidroelektrik, H E S, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji ve biyokütle yenilenebilir enerji kaynaklarını oluşturur. Taş kömürü birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Sadece ülkemizde Zonguldak çevresinde çıkartılır. Kalorisi çok yüksektir. Çok yüksek olduğu için demir ve çeliği eritmekte kullanılır. Çatalağzı termik santralinde elektrik üretiminde kullanılır. Sadece Çatalağzı'nda arkadaşlar elektrik üretiminde kullanıyoruz. Ve şurada Zonguldak çevresinde çıkartılır. Sol tarafta Çatalağzı termik santralimiz, sağ tarafta ise bir demir çelik fabrikası. Lignit, taş kömürüne göre kalorisi daha düşük olan bir madendir. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Türkiye'de üçüncü jeolojik zaman arazisi fazla olduğundan dolayı bol miktarda hemen hemen her yerde çıkartılıyor. Ee, elektrik enerjisi elde etmekte konutların ısıtılmasında ve sanayide kullanılır. Çıkarıldığı yerler Afşin, Elbistan, Soma, Manisa, Tunçbilek, Seyit Ömer, Tavşanlı, Kütahya, Çan, Çanakkale, Yatağan, Muğla, Çeltek, Amasya, Nallıhan, Çayırhan, Ankara, Dodurga, Çorum ve Aşkale, Erzurum olmak üzere çıkarıldığı yerler buralardır arkadaşlar. Daha çok karşımıza Afşin, Elbistan, Seyit Ömer, Tunçbilek, Tavşanlı, Yatağan, Soma, Çan, bunların karşımıza diğerlerine göre daha fazla çıktığını görüyoruz. Lignit ile çalışan termik santrallerimiz. Maliyeti düşürmek amacıyla lignit e, termik santralleri de hemen madenin çıkarıldığı yerlere kurulmuştur. Şurada Afşin Elbistan'da bulunan termik santrali görüyorsunuz. Manisa Soma'da demiştik ki lignit madenimiz çıkıyor. Seyit Ömer Tunçbilek'te aynı şekilde Yatağan, Yeniköy, Kemerköy, Afşin, Elbistan, Çayırhan, Orhaneli'nde termik santrallerimiz mevcuttur. Petrol üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş bir enerji kaynağımızdır. Türkiye'de ilk defa bin dokuz yüz kırklı yıllarda Batman'da Raman Dağı'ndan çıkartılmıştır. Sadece arkadaşlar çıkarılan petrol bizim yüzde onluk bir ihtiyacımızı karşılar. Geriye kalanı biz İran, Irak, Arabistan, Rusya, Kazakistan gibi ülkelerden temin ederiz.
Petrol çıkarılan yerler Diyarbakır, Adıyaman, Batman, Siirt ve bunlar arkadaşlar şurada Şanlıurfa'yı ekleyebiliriz. Petrol rafinelerimiz Batman, Mersin, Ataş, Kırıkkale, İzmir, Aliağa, İzmit, İpraş'tır. Batman petrol rafinerisi sadece Batman'dan çıkarılan ham maddeyi işler. Ancak diğerleri Mersin, İzmir, İzmit ise arkadaşlar dışarıdan ithal ettiğimiz petrolleri işlemekte kullanılır. Buraya bunlara gelen petroller arkadaşlar e, İç Anadolu'da bulunan Kırıkkale'ye boru hatlarıyla taşınır. İzmit petrol rafinerimizden bir görüntü. Doğalgaz çevreyi kirletmeyen temiz bir enerji kaynağıdır. Sadece arkadaşlar bizim üretimimiz yüzde birlik bir ihtiyacımızı karşılar. Dışarıdan diğerlerini arkadaşlar başta Rusya olmak üzere Rusya, Azerbaycan gibi ülkelerden ithal ederiz. Doğalgaz Kırklareli, Hamitabat ve Mardin Çamurlu'dan çıkarılır. Elektrik enerjisi elde etmek amacıyla yine Kırklareli Hamitabat'ta, Bursa Ovaakça'da ve İstanbul Ambarlı'da termik santrallerimiz mevcuttur. Hamitabat termik santralimizden bir görüntü. Elektrik üretiminin kaynaklara göre arkadaşlar dağılımı. En fazla iki bin on yedi verilerine göre elektrik enerjisini doğalgazdan elde ediyoruz. Onu kömür izliyor ve yüzde yirmilik bir kısmıyla hidroelektrik enerji takip ediyor. Ülkelere göre doğalgaz ithalatı en fazla Rusya'dan alıyormuşuz. Onu İran izliyor ve diğeri de Azerbaycan. Nükleer enerji kaynaklarımız bizim uranyum ve toryum gibi kaynaklardır. Bu uranyum ve toryum atomlarına ayrılır ve nükleer enerji ortaya çıkar. Türkiye'de Eskişehir'de Sivrihisar'dan e, toryum çıkartılıyor. Manisa Salihli'den ise uranyum kaynakları çıkartılır. Toryum rezervimiz bayağı yüksek ancak uranyum rezervimiz o kadar yüksek değildir. Sinop ve Mersin Akkuyu'da e, nükleer santrallerimizin kurulum aşaması devam etmektedir. Hidroelektrik enerjisi yenilenebilir temiz bir enerji kaynağımızdır. Türkiye ortalama yükseltisi fazla akarsu bakımından zengin olduğu için hidroelektrik potansiyeli yüksek bir ülkedir. Yaklaşık olarak ürettiğimiz elektrik enerjisinin yüzde yirmilik kısmını su gücünden elde ederiz. Hidroelektrik santrallerimiz en fazla elektrik enerjisi elde edenler Atatürk, Karakaya, Keban Barajı, Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde bulunur.
Atatürk Barajı, Karakaya Barajı. Güneş enerjisi çevreyi kirletmeyen temiz bir enerji kaynağıdır. Elektrik elde etmekte, konutların ısıtılmasında, sıcak su elde etmekte, seraların ısıtılmasında gibi birçok alanda kullanımı söz konusudur. Yaklaşık olarak elektrik üretiminin yüzde birlik kısmı güneş enerjisinden sağlanmaktadır. Türkiye Güneş Enerjisi Potansiyeli haritası. Haritayı incelediğimizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe enerji potansiyelinin azaldığını görüyoruz. En fazla güneş enerjisi potansiyeli Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunur. En az ise bulutluluk oranının yüksek olmasından dolayı Doğu Karadeniz bölgesindedir. Güneş enerjisi santrallerimiz en büyüğü Kayseri'de bulunuyor. Onu Balıkesir izliyor arkadaşlar. Kurulu elektrik ürettiği elektrik enerjisine göre en büyükleri buralarda. Konya'da güneş tarlalarımız mevcut. Nevşehir'de yine aynı şekilde. Elazığ, Konya, Denizli, Konya, Van illerimizde güneş enerji santrallerimiz mevcuttur. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Güneş Enerji Santrali. Bakın arkadaşlar ne kadar büyük bir alana kurulmuş. Rüzgar çevreyi kirletmeyen temiz bir enerji kaynağıdır. Rüzgar enerjisinden özellikle deniz kenarında bulunan Balıkesir, İzmir, Hatay, Osmaniye, İstanbul, Çanakkale illerinde elektrik üretmek amacıyla kullanılır. Ee, bunda arkadaşlar elektrik üretmekteki en büyük sıkıntı bu rüzgar türbinlerinin maliyeti çok yüksek. Maliyeti çok yüksek olduğu için kullanımı çok yaygın değil. En fazla arkadaşlar rüzgar enerjisinden elektrik üretimi Manisa, Soma'da görülüyor. Onu Afyon, Dinar izliyor. Kırşehir, Balıkesir, Osmaniye, Sivas illerinde de mevcut. Soma Rüzgar Enerji Santrali. Yer altında bulunan sıcak su ve buhar jeotermal enerji kaynaklarını oluşturur. Ülkemizde fay hatlarına bağlı olarak yaygın bir şekilde görülür. Daha çok konutların ısıtılmasında elektrik enerjisi elde edilmekte, seraların ısıtılmasında ve termal turizmde kullanılır. Aydın, İzmir, Kütahya, Balıkesir, Afyon, Denizli illerimizde yaygın bir şekilde görülür. Daha çok Ege bölgesinde ve Güney Marmara'da yoğunlaşmıştır. Jeotermal santrallerimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Burada daha çok Ege bölgesinde yoğunlaşmış.
Denizli ve Aydın en fazla elektrik enerjisi elde edilen santrallerdir. Kızdere Jeotermal Enerji Santrali. Biyokütle enerjisi, bitki ve hayvan atıklarının uygun teknolojik yöntemleriyle kullanılarak enerjiye dönüştürülmesiyle elde edilir. Örneğin odun arkadaşlar ısı veriyor. Biz bunu yemek pişirmekte kullanıyoruz veya ısınmakta kullanıyoruz. Kırsal kesimlerde ise hayvan gübreleri yani tezekler yine ısınmada kullanılır. Büyük şehirlerde ise çöplerden gaz elde edilir. Hatta bu evsel atıklar alkolle reaksiyona sokularak biyodizel yakıtların elde edilmesi sağlanır. iki bin dört yılında Ö S S'de sorulmuş bir sorumuz var. Türkiye'de yukarıdaki enerji kaynaklarından hangilerinden elde edilen elektriğin diğerlerinden daha ekonomik olması beklenir? Bizim elimizde olan kaynakları soruyor aslında burada. Petrol bizde çok büyük bir miktarda var mı? Hayır. Çoğunlukla dışa bağımlıyız arkadaşlar. Lignit hemen hemen her yerde çıkıyor. Su gücü H E S bakımından arkadaşlar, H E S potansiyeli bakımından yüksek bir ülkeyiz. Doğalgazda da yine dışarıya bağımlıyız. Cevabımız o zaman arkadaşlar iki ve üç olacak. iki bin on bir yılında çıkmış bir sorumuz var. dört yatırımcı kurmayı planladığı tesisleri ve bu tesisleri kurarken dikkate alacağı unsurları aşağıdaki gibi belirtmiştir. bir. Kuracağım tesisin İstanbul'da olması önemli. Böylece ürünleri pazarlama konusunda bir sıkıntı yaşamayacağım. Kuracağım iki. iki. Kuracağım işletmede enerji kaynağı olarak ligniti kullanacağım. Bu nedenle tesisi Soma'da kurmayı planlıyorum. üç. Son yıllarda tarihi ev ve konaklara olan ilgi çok fazla. Bu nedenle Safranbolu'da açacağım otelin büyük bir gelir sağlayacağını düşünüyorum. dört. Kuracağım enerji santrali rüzgarla elektrik üreteceği için bu tesisi Çeşme'de kurmayı düşünüyorum. Buna göre yatırımcılardan hangilerinin kuracağı tesislerde beşeri etmenler e, belirleyici rol oynamıştır? Yani insan faaliyetleri diyor arkadaşlar. Şurada pazarlamanın altını çizdim. Pazarlama ticarettir. Şurada arkadaşlar Safranbolu konaklama, otel, Safranbolu evleri bir insan yapısıdır. Dolayısıyla bunlar beşeri etmenlerdir. Cevabımız bir ve üç olacak. iki bin on altı yılında sorulmuş bir sorumuz var. Aşağıdaki haritada Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları açısından önemli potansiyele sahip üç alan numaralandırılarak koyu renklerle gösterilmiştir. Bu alanlardaki potansiyel enerji kaynakları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? bir arkadaşlar, burası rüzgar çok fazlaydı hatırlıyorsunuz. Bir kesinlikle rüzgar olacak.
İkinciye geldiğimiz zaman ise burada jeotermal kaynaklarımız şu şekilde arkadaşlar ard arda sıralanıyordu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneş enerji potansiyelinin en yüksek olduğu yerde. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renklerle gösterilmiştir. Bu yerlerdeki maden ve enerji kaynakları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? iki bin on sekiz yılında sorulmuş. Bir numaralı yer Türkiye'de taş kömürü üretiminde büyük bir paya sahiptir. Doğru. Zonguldak çevresi. iki numaralı yerde Türkiye'nin en büyük doğalgaz çıkarımı yapan tesisi bulunmaktadır. iki numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir doğalgaz çıkarım tesisi yok. En fazla çıkarılan yer Hamitabat Kırklareli'ydi arkadaşlar. Şuradaydı, hatırlıyorsunuz. Cevabımız B olacak. Diğer sorumuz. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde güneş enerjisinden yararlanma oranı daha azdır? Enleme bağlı olarak güneyden kuzeye doğru gidildikçe arkadaşlar bu oran giderek azalıyordu ve Türkiye'de en az güneşten yararlanma oranı bin yedi yüz elli saat ile Doğu Karadeniz bölgesindeydi. Cevabımız beş olacak. Yukarıdaki santrallerden hangi ikisinin bulunduğu yerde hava kirliliğinin diğerlerine göre daha az olması beklenir? Burada arkadaşlar çevreyi kirletmeyen yenilenebilir enerji kaynaklarına bakmamız gerekiyor. Tunçbilek'te lignit kullanılıyor, Yatağan'da lignit kullanılıyor, burada H E S kullanılıyor, Karakaya'da da H E S kullanılıyor. O zaman cevabımız üç ve dört olacak. Yani su gücü kullanılıyor arkadaşlar. Ülkemizde lignit yatakları bakımından oldukça zengindir. Bu durum ülkemizin hangi özelliğinin bir sonucu olarak gösterilir? Orta kuşakta yer alması, farklı iklim tiplerinin görülmesi, üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş arazilerin fazla olması. Biliyoruz ki lignit üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştu. Ülkemizde de bu arazilerden bol miktarda bulunuyordu. Radyoaktif minerallerden elde edilen enerjiye nükleer enerji adı verilir. Bu enerji uranyum, lignit, doğalgaz, toryum verilen yeraltı kaynaklarından hangileri kullanılarak elde edilir? Uranyum ve toryum bizim nükleer enerji kaynaklarımızdı. bir ve dört olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.